Dünyadaki koşullar aynı kalsaydı günümüzde hala dinozorlar hükmediyor olabilirdi. Ama her şey değişmek üzereydi. Hem de tek bir günde. Everest Dağı büyüklüğünde bir asteroid, bir mermiden yirmi kat fazla hızla gezegene çarptı. yirmi kilometre derinliğinde ve yüz seksen kilometre genişliğinde bir çukur açtı. Yeryüzünü yerle bir eden bir olaylar zinciri başlattı. Devasa kraterden gerçek katil ortaya çıktı. Yüzlerce kilometre kalınlığında bir kül ve enkaz duvarı. Gezegeni sardı. Bulutlar gün ışığını kesti. Neredeyse tüm dinozorların ölümüne yol açtı.